Arkadaşlar selam. Esmeralda oynayacağım. Takım troll. Kavga çıktı pik ekranında. Bakalım kazanabileceğiz mi? Bir de support oynayacağım muhtemelen. Yo, X P oynamalıyım. İki ormancı var. Supportsuz oynayacağız. Aa, amblemimi göstereceğim. Bir saniye. Hemen şöyle. Maksimum hareket hızıyla oynayacağım. Proxy yaratmak istiyorum. W açtım bu arada. Şöyle birazcık hasarlıyım. Sıkıntı. Blossfet'te duo girdik bu arada. Duo serimiz devam ediyor. Şöyle hemen önden farm alıp. Ama zaten adam Blue'sundan başladığı için şu an yapabileceğim bir şey yok gibi duruyor. Hmm, ilk olarak şunu alacağım bu arada. Bu takımda bir şeylerin bir şeyleri tanklaması gerekiyor. O kişi de benim. Daha sonrasında birazcık A P bir dizilim yapmayı düşün. Ya yani ben A P oynayacaktım zaten.
Ne? Benim neden?
Şöyle buradaki orman almasını engelleyeceğim. dört seviye olmasın. Kesemezler bu arada. İmkanı yok. Çok güzel. İlk kan aldım. Bunu da zorlarım.
Ölüm, inançlarına kıyasla hiçbir şey.
Ah be. Bir tane yanlış adım attım orada. Yoksa keserdim, adım hatasından dolayı kaçtı. Ama şunu alacağım bir tane. Çünkü tellal çıkmak istiyorum bu maç. Hasarıma yardımcı olsun bu item. Ondan sonra dediğim dizilimi yaparım.
Aa, yıldızlar bana yol gösterir.
Bana vurması yani istediği kadar vursun, bir şey olmaz. Buraya oynayabilir miyiz? Oynayamayız herhalde. Kahinimi alayım ben. Başlardan.
Geçmişimi unutmayı çok isterdim.
Ya sen niye buraya geliyorsun ya? Tilt olmamak elde değil gerçekten. Girsem ölür müyüm? Sıkıntı. Bruno yukarıda şey oldu. O da ölecek.
Kaderini görebiliyorum.
Zor maç ama belki kazanırız. Bruno'yu tekledi neyse. Barikat alayım ya biraz. Benim kendimi düşünmem gerekiyor bu maç. Birazcık. Late'ini taşıyabilir miyim? Taşıyamam ama Bruno'ya karşı late'i nasıl taşıyacağım bilmiyorum.
Sır saklayamazsın.
Ama Nolan var tabii, tek başıma değilim. Gerçi Nolan late game'de düşüyor. Ben o çarı oynadım. iki kere yirmi beş kill alıp kaybettim. Yani klasikte oynadım. Şey için.
Onu ben çalabilir miyim?
Görebiliyorum.
Çalamasam da seni dürterim biraz. Oyun yapmayı deneyecek o bana, tipinden belli. Yani bir Chou oyuncusu zaten başka bir şey yapmaz.
Yıldızlar bana yol gösterir.
Hmm. Bekle bekle orada. Aynen. Atsan da kesemezsin ki beni zaten şu, şu aşamada. Heh. Güzel, flash'ı da yok. Kestim bu arada. Çok güzel. Skoru alabilirdim belki Nolan'a. Ee, çok belli ediyorsun kanka bu hareketi. Flash'ın da gitti. Birazdan Nolan'la seni bir tur daha indiririz biz aşağıya. Nolan'a beddua ediyor adam.
Geçmişimi unutmayı çok isterdim.
Kaplumbağaya proxy alabilirim. Onlar da bana geliyorlar zaten. Öldüm. Çok kötü. Çok C C var. Kötü yerde kaldım. Benim hatam ya. Oğlum gelin lane'inizi tutun ya. Sen ne yapıyorsun burada ya? Güzel aslında orası da. Kim kesecek ki oradakileri? Bruno aşağıya açacak. Yetişebilirim. De hiç zırhım yok benim. Ben full büyü direnciyim.
Sır saklayamazsın.
Ne yapacağım ki ben bu adamı? Of of of. Yemin ederim oynayasım kaçtı daha ilk elden ya.
Yakalasana. Tabii yapabilirsin.
Şuna bak. Vurdu hasara bak. Kafayı yersin ya. Üste gideceğim, bir de şundan çıkacağım.
Ölüm, inançlarıma kıyasla hiçbir şey.
Alt kuleyi satalım ya. Burayı kesebilirim.
Ne? Benimle dans?
Ultimi bozuyor ya. Annesine söveceğim şimdi. Gelin beni destekleyin ya. Kesemez bunlar beni.
İki gündür trio'da çok maç kaybediyor. İki gün değil, dün geceden beri. Dün gece iki maç kaybettim. Bir de bunu kaybederim şimdi. Çok kaybediyorum yani. Bayağıdır kaybetmiyordum. Bir de destek çıkmam lazım.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Nolan da gelecek buraya. Kılıç zırhını acilen çıkmam lazım. Bu şekilde olmayacak bu.
Düşman seri katile bağladı. Harika oyun.
Hmm. Üstü ultiyle iteceğim. Minyonlar gelsin. Çok hızlı itip çıkmam lazım çünkü orayı.
Benden sır saklayamazsın. Geri çekil.
Burayı oynarız.
Altında. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Manası yok ha.
Düşman kana doymuyor. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Aa, yaptığı hataya bak.
İkide iki.
Buna da ben vurayım.
Katledildi.
Güzel, Nolan'ı da o tekledi. Şuradan base attırmayacağım bunlara. Ultim gelirse arkadaki Chu'yu keserim. Kurtuldu ya şeyimden. Ultimin sabitlemesinden. Vur vur kuleye vur.
Takımın bir kule yıktı.
Hmm, bayağı fokuslandım oyuna bu arada. Çok tilt oldum çünkü kaybetmek istemiyorum şu an hiç.
Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı katletti.
Beni kesemezler şu an. Ghost'tan yok, hasar yok, bir şey yok. Kaçacaklar hatta, ben onları kovalayacağım. Nehir amblemim olmasına rağmen nasıl yakalayamıyorum ben bunları? Şuradaki minyonu iteyim bari. Adamlarla uğraşmak yerine. Kadita girmiş de. Neden? Güzel. Şimdi seni kovalayacağım. Üstteki minyonun tutulması lazım ama bu sırada. Ah, base atayım, manam da olsun. Bir tane daha büyü item'ı alsam
Takım arkadaşın katledildi.
satmış mı olurum maçı? Bunu düşünüyorum şu an. Ama ıı, Şöyle bir Athena tek yememek için. Kahin tek başına tutmayacak çünkü beni. Alttan inhibitor vermişiz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Buraya devam ederim.
Takım arkadaşın katledildi.
Tek başıma mıyım? Aynen, birazcık yalnızım. Geriye çıkabilirim. Ama o kadar da değil kanka.
Kaderini görebiliyorum.
Şöyle devam edeyim. Sihirbazlar abone olmuş. Hep de videodayken abone geliyor bana. De git artık bildirim. Oyun oynuyorum.
Yıldızlar bana yol gösterir.
Şunu alacağım ya. Güzel. Arkada ne oluyor?
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Şuradan Ghost seni smite attı lan adam bana. Fight'a sokmayacaktım da.
Düşman seri katile bağladı.
Ölmeyin beyler ya.
Yakalasana. Tabii yapabilirsin. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Chu öldü. Chu'da shutdown mı varmış bir de? Çok kötü oynuyordu aslında. Güzel. Atma o flash'ı, atma. Ölürüm o flash'ı atarsan ya. Kötü pozisyonda kaldım. Of. Sinek ananı... Bir tane sinek var üstüme binip binip duruyor. Oyun oynatmadı bana sabahtan beri. Tekleyebilir mi? Tekleyemedi. Tekleyemediyse ölür. bir yedi bir. Yine Zilong'un skoru o kadar kötü değil. Yani A D C'miz normal pick desen adından yine bir şeyler yaparmışız.
Kuleniz saldırı altında.
Çalmaya gidiyorum, gelin.
İnançlarıma kıyasla hiçbir şey. Düşman seri katile bağladı. Düşman lordu
Çalamadım. Ama çıkarım herhalde, fırlan var.
Hallederiz.
Reddet. altı itebilirim. Mid'i de tutsunlar. Tutamıyorlarsa da kaybedelim zaten.
Kuleniz saldırı altında.
Altta çok minyon var ama.
Düşman katledildi.
Güzel, Zilong öldü. Arkalayabilirim orayı. Lord'u da kesebilirim burada önden. Ben birazcık Lord'la uğraşayım.
Geçmişimi unutmayı çok isterdim.
Zaten saldırı hızım falan da var. Bruno gelmediği sürece problem yok. Bunda Ayaz varmış. Hala üstümde. Aa, tuttum sineği. Tuttum da. Cani olmadığım için kendisine bir şey yapmayacağım.
Ne?
Ölmeyin, çıkın bir tur ya.
Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında.
Şu çıkmasın buradan. Çok C C var ki. Bir zıplıyorum zaten. Geçmiş olsun. Maç bitti bu arada. Bruno kuleye vurur. Süper. Harika bir maç. Video bulamazsam atarım. Bir tane daha çekeceğim. Bulamazsam atarım yani. Ne yapacağım ki? Şuna bak. Şu takıma bak yani. Bu ne böyle? yüzde kırk yedi hasar vermişim. yüzde kırk hasar almışım. yüzde elli dokuzda takım savaşına katılımım var. Bu şekilde beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.